Merhaba, merhaba sevgili Yenge Aslan'ın sevgili takipçileri. Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abonelikleriniz, yorum ve beğenileriniz tabii ki benim için çok kıymetli. Zira ben de burada sizlerle motive oluyorum. Ne kadar çok izleyicim ve ne kadar çok abonem olursa haberlerimi anlatma, transfer haberlerimi verme şevkim de artıyor tabii ki sevgili takipçilerim. Bu anlamda haberlerime geçmeden önce öncelikle tabii ki aboneliklerinizi bekliyorum, üyeliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü burada çok yoğun bir gündem var. Gerçekten çalışmalarım epey sürüyor haberlerin araştırması. Bu anlamda da tabii ki ben de geri dönüş olarak aboneliklerinizi bekliyorum diyorum ve hemen bakalım Galatasaray gündeminde neler var. Evet, takımımızda olay, işler, transferler yoluna girmeye başladı diyebiliriz. Lemina, Morata ve Ahmet Kutucu transferlerinden sonra Nelson Roma'ya gitti. Batshuayi Frankfurt'a gitti. Yani kontenjanımız da açıldı. Güzel de transferler yaptık. Morata Gaziantepspor maçında, yeni transferimiz Morata Gaziantepspor maçında sahaya çıktı. Yine yeni transferlerimizden Ahmet Kutucu çok güzel bir gol attı arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım gündemde neler var. Evet, stoper arayışı sürüyor tabii ki Galatasaray'ın ve Nelson'un gidişiyle beraber Galatasaray stoper arayışlarına daha hızlı bir şekilde devam etmeye başladı arkadaşlar ve şu ana kadar da 5-6 futbolcuyla stoper ismi olarak temaslarda bulundu arkadaşlar. En son olarak biliyorsunuz son videomda size Martin Vitik ismini gündeme getirmiştim. Galatasaray'ın listesinde olan bir isimdi ve bugün yine yeni isimler gündeme geldi arkadaşlar. Galatasaray Udinese forması giyen Slovenyalı stoper Jaka Bijol'u da gündemine aldı sevgili takipçilerim. Sarı Kırmızılılar daha önce Fenerbahçe'nin de gündemine gelen 25 yaşındaki stoper için resmi teklif yapmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Bijol'ün sözleşmesi 30 Haziran 2027'ye kadar devam ediyor ve güncel piyasa değeri de 18 milyon euro. Vitik'ten sonra stoperde gündeme gelen yeni isimlerden biri Bijol oldu. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve yine başka bir isim daha var transfer listesine giren arkadaşlar. O da Genk forması giyen stoper Carlos Cuesta oldu. Tabii ki videomun altına bu isimlerle ilgili hep yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdi Cuesta menajeri tarafından Galatasaray'a önerilen bir isim oldu arkadaşlar ve 25 yaşında menajerinin Galatasaray yönetimine futbolcuyu önermesinin ardından da Galatasaray yönetimi Cuesta'yı araştırmaya başladı. Bilgi istedi futbolcuyla ilgili ve son kararı da tabii ki teknik direktör Okan Buruk verecek bu isimle ilgili ve Okan Buruk'un kararına göre yönetim harekete geçecek arkadaşlar. Genk Cuesta'nın bonservisi için 8 milyon euro talep ediyormuş. Böyle de bir bilgi var sevgili takipçilerim. Ve Kolombiyalı futbolcunun Galatasaray'dan yıllık 1,5 milyon euro civarında bir rakam da talep edebileceği de yine gelen bilgiler arasında. Ve Kolombiya milli takımından da Davinson Sanchez'in arkadaşıymış Cuesta. Ve stoper olmasına rağmen de futbolcu hem ön libero hem de sağ bekte de görev alabiliyor. Bu da tabii ki bir avantaj. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro Cuesta'nın. Genk ile sözleşmesi de arkadaşlar Haziran 2026'da bitiyor ve bu sezon Genk formasıyla 13 maça çıkan Cuesta bir gol atmış. Stoperde görev almış ama dediğim gibi ön libero ve sağ bekte de oynayabilen bir futbolcu. Şimdi burada Goretzka haberi verdim. Hatta bir sevgili takipçim de demiş ki Goretzka Galatasaray'a gelsin. Sizi eşiniz Zeki Bey ile beraber Adana'da ağırlayacağım. Maalesef olmuyor. Keşke olsa ve biz de Adana'ya gelmiş olurduk sevgili takipçim. Şimdi Goretzka'yı biliyorsunuz Galatasaray yönetimi yaz döneminden beri çok istedi aslında. Hep de hamle yaptı Goretzka ile ilgili. Ancak oyuncu Türkiye'ye gelmek istememişti. Şimdi biraz daha sıcak baktığını söyledik aslında ama yine reddetmiş Goretzka Galatasaray'a gelmeyi. Sezon sonuna kadar Bayern Münih'te kalmaya karar verdiği belirtilmiş arkadaşlar. Yani Goretzka'yı bir türlü Türkiye'ye gelmeye ikna edemiyoruz. Böyle bir şeyi var Goretzka'nın. Şimdi 2018'de Schalke'den Bayern Münih'e transfer olmuş 29 yaşındaki Goretzka. 6 yıldır da Bayern forması giyiyor ve Bayern'de de istikrarlı bir futbol hayatı sürdürüyor. Ve Bayern Münih ile tüm kulvarlarda toplamda 243 maça çıkmış Goretzka. 44 gol atıp 47'de asisti var. Tabii ki çok iyi bir oyuncu. Kulübüyle de sözleşmesi 30 Haziran 2026'ya kadar devam ediyor ve Goretzka'nın güncel piyasa değeri 22 milyon euro.
Tabii ki Goretzka birinci planıydı aslında Galatasaray'ın ama hemen akabinde de Lemina ismi geçiyordu biliyorsunuz ve Goretzka olmayınca da hemen yönetim B planına uyguladı ve Lemina'yı renklerine bağladı. Lemina da zaten Galatasaray taraftarının çok istediği bir isimdi ve arkadaşlar aslında burada sizlerin yorumlarına ben de hep olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum. Pek çok takipçimin de cevaben yazdım, döndüm. Yorumlara bakarsanız görürsünüz. Başkan Dursun Özbek'in aslında Lemina transferini taraftar için yapabileceğini söylemiştim. Yani taraftara duyarsız kalmadı Başkan Dursun Özbek ve Okan Buruk. Lemina'yı taraftar için aldı da diyebiliriz. 2019-2020 sezonlarında Galatasaray forması giymişti yine. Ancak o dönem biraz talihsizlikler yaşadı, sakatlıkları oldu. Ancak şimdi Lemina'nın durumu iyi ve her şeyden önemlisi de Lemina'nın kendisi de Galatasaray'a gelmeyi çok istedi ve aslında kulüpten ziyade Lemina'nın Galatasaray yönetimine, Galatasaray'a istek gönderdiğini, beni alın Galatasaray'a gelmek istiyorum dediğini öğrendik. Bu da aslında güzel bir şey. Yani hem bir tarafta taraftarın bir futbolcuyu, taraftarların bir futbolcuyu bu kadar istemesi ve futbolcunun da kendi isteğiyle bir takıma gelmesi bence başarıyı ortaya çıkartır arkadaşlar. Evet, yani bu detayı da vermek istedim sizlere. Ve şimdi bir isim daha var arkadaşlar. Bu arada 5 yıldır Lemina Galatasaray'dan ayrı kalmıştı. 5 yıl sonra yeniden sarı kırmızılı formayı giyecek, hayırlı olsun diyoruz. Ve Ndayishimiye harekatı var. Bu da gündeme gelen yeni bir isim arkadaşlar. Daha önce sarı kırmızılılar, daha önce Yeni Malatya ve Başakşehir formaları da giyen Yusuf Ndayishimiye'ye rotayı çevirdi arkadaşlar. Hem defansif hem orta saha hem de stoper olarak oynayabilen bir isim Ndayishimiye ve 26 yaşında. Dediğim gibi stoper arayışı hızlı bir şekilde devam ediyor Galatasaray'ın ve gündemde bir sürü isim var. A, B, C planları var. Tabii ki 5-6 futbolcuyla da bu anlamda görüşmeler hızla devam ediyor. İşte dediğim gibi Ndayishimiye de yine Galatasaray'ın listesine gelen stoper anlamında bir isim oldu. Zaten kendi ligimizden tanıyoruz bu futbolcuyu da. Dediğim gibi 26 yaşında, bakalım nasıl sonuçlanır stoper arayışında da Galatasaray yönetimi hangi ismi transfer edecek merakla bekliyoruz arkadaşlar. Videomu fazla uzatmak istemiyorum ve hemen birkaç takipçime selamlarımı yolluyorum ama ben sizleri çok seviyorum. Ben sizlere selamlarımı yolluyorum ama aboneliklerinizi az buluyorum sevgili takipçilerim. Lütfen ve lütfen Motive olabilmem için ve ailemizin daha çok büyüyebilmesi için aboneliklerinize, üyeliklerinize elbette ki Yenge Aslan olarak ihtiyaç var. 20 bini devirdik. Hedef 50 bin diyelim, öyle değil mi? Sevgili takipçim Deydi Cool demiş ki yönetim Nelsson'u Roma'ya verirken 1 milyon euro mu almış? Hatta 500 milyon euroya kiralandı. Ancak evet, bu az bir rakam sevgili takipçim ama Nelsson'un da Galatasaray yönetimine şöyle bir iyiliği oldu. 2 yıl daha sözleşmesini uzatmasını kulübün kabul etti. 2 yıl daha Galatasaray'ın futbolcusu olarak kaldı Nelsson. Bu anlamda da evet 1 milyon euro Galatasaray yönetimi kiraladı ama dediğim gibi sözleşmesini de uzatması Nelsson'un büyük bir avantaj oldu Galatasaray kulübü için. Mustafa Ülker selamlarımı yolluyorum. Şimdi Boğaç Gediklioğlu takipçim merhabalar olsun demiş ki Lemina müzmin sakattı. Galatasaray'a bir faydası olmadı. Şimdi neden bu kadar istedik Lemina'yı? Evet, o dönemde bir sakatlık yaşadı ama az önce de işte dediğim gibi Lemina şimdi gayet iyi performansı. Kendi gelmeyi çok istedi. Taraftar çok istedi. Başkan Dursun Özbek bu transferi aslında daha çok taraftara yönelik yaptı. Ve Lemina'nın da Torreira'nın yükünü hafifletmesi düşünülüyor. Aslında esasen de Torreira'nın yükünü hafifletmesi için de yapılan bir transfer oldu Lemina. İzleyeceğiz, göreceğiz. İyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ahmet Yılmaz sevgili takipçim, iyiler mutlaka kazanır demiş. Ona ne şüphe, hiç şüphe yok ki iyi olan, doğru olan, doğru yoldan yürüyen yanılmaz arkadaşlar. Galatasaray daima doğru yolunda, doğru çizgisinde yürüyor. İyiler de mutlaka Mayıs'ta kazanan olacaktır diyoruz. Evet, Arzu Er Bilgin Sabancı yeni katılan bir takipçim olduğunu düşünüyorum. Pek çok mesaj yazıyor bana. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yücel Can, Recep Kızıl, Ali 1905, Tolga Kart, İhsan Ersoy, Galip Girgin, Murat Kalata, Ali Can Asan ve Evren Özer'e selamlarımı yolluyorum ve tüm takipçilerime. Evet, dediğim gibi Galatasaray gündemi hareketli, transferin artık son günlerindeyiz. Hadi bakalım, videomu izliyorsunuz ve lütfen abone oluyorsunuz. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.